Herkese merhaba, bugün birgünlük vlog çekiyorum. Buralara gideceğiz mangal yapmaya. Bir günlük vlog çekeceğim. Tabii ki de Zeynep de yanımda.
Bir telefonu yok. Yani fakir telefonu.
Evet, benimkisi de orijinal.
Evet, senin seksiyeli. Seksiyeli hepsi daha şeyde kalır.
Evet, yeni telefon aldım.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber.
Bizim aslında 3-5 tane telefonumuz var.
Arkadaşlar, evet hayır oynayacağız biz.
Arkadaşlar bir de Evet, biraz böyle evet hayır oynayacağız. İşte annelerimiz şey ya, uzun köprüde misafirliğe gittiler.
Ayşegül, evet mi? Hayır.
Babalarımız da mangalı hazırlıyorlar. Biz de burada duruyoruz. Video çekiyoruz. Babalarımızdan telefon aldık. Arkadaşlar burada evet hayır oynayacağız. Bir de çok teşekkür ederim. 145 abone olmuşuz. Size çok teşekkür ederim. 5 abone. Evet, abone olmuşuz. Birgünlük vlog çekeceğiz. İlk önce evet hayır oynayacağız. Kanka ben sana soruyorum. Anneni seviyor mu? Anneni seviyor mu?
Ayşegül hayır öyle değil. Bir tane evet ya da hayır belirliyoruz sonra sonra.
Hayır, evet hayır öyle oynanmıyor. Yani evet hayır demeyeceksin.
Hayır öyle bir şey yok. Ayşegül öyle. Hayır, ben evet hayırlarda gördüm ya arkadaşlar. Şey oluyor böyle.
Arkadaşlar evet hayır öyle oynanmıyor mu? Arkadaşınızın sorduğu soruya evet veyahut da hayır demeden cevap vereceksin.
Hayır Ayşegül bak şimdi bir tane evet ya da hayır. Mesela ben hayır şey yaptım. Sen bana soru soruyorsun. İşte şey şu duvar falan bile verirsen hayır demek zorundayım. Öyle işte.
Öyle değil.
Hani lan evet hayır.
Anneni seviyor mu lan?
Ne?
Söyle, anneni seviyor mu? Arkadaşlar ben bir ekran fotoğrafı alayım papatyalarla. Aa! Zeynep!
Ne?
Bak şöyle oldum kanka, buradan niye oldum? Şöyle oldum. Az kalsın gidiyordum. Elim koptu. Evet, parkımız. 3 park var. Eski okulda onun içini çekecektim. Gitti muhtar yaptırdı arkadaşlar. Yoksa ben buraya şuradaki okulla gizem videosu çekecektim. İçine giriyorum. Gizemli okulun içi diye. Ama gizemi durabilir belki, bilmiyorum yani. Zaten biz onun içine birkaç kere girmiştik tabii ki de. Ama işte video çekemiyordum. <laughs> Ben Zeynep de orada. Böyle. Bugünlük vlog. Aa, burada da çiçek varmış. Böyle mi çeksem? Şaka yaptım. Papatyalar çekeceğim. Evet, buraya biri papatyalarla şunu alalım. Çöpleri. Evet. Lan biz papatyalarla çıkmıyor. Bunları kopartalım biz bir. Ekran fotoğrafı alacağım şimdi.
Arkadaşlar. Papatya. Tamam. Oldu. Arkadaşlar şimdi Zeynep'in yanına gidiyoruz. Ben ekran fotoğrafı alıp geldim. Zeynep ekran fotoğrafı. Arkadaşlar bana orası çok karanlık kaldı. Ben şöyle bir ekran fotoğrafı alacağım. Bir dakika arkadaşlar, sesimizi. Ama ekran fotoğrafı aldık. Ama bizim için yeter yani. İlerliyoruz. Kank ben geldim. Arkadaşlar ben Brookhaven'da hayali çıkarma şey yaptım. Arkadaşlar ben ilerliyorum. Zeynep bir şey izliyor.
Bak.
Aa, kafamı vurdum.
Bak. Ayşegül bak. Bak şimdi. Bak.
Herkese selam arkadaşlar.
Bak şimdi.
Ahmet Can'da bugün yanımda Kölelom. Bugün Slalom değil, Kölelom. Bugün arkadaşlar
Bak arkadaşlar şimdi biz Ayşegül'e evet hayırı açtım.
Sıla beni bir kere öper misin? Evet, ama öperim demedim. Evet. Hayır abi, evet diyorsa yapacak öyle bir şey yok. Sıla seni bir kere öpebilir miyim?
Ha, ben sandım evet hayır dememe challenge.
Bir tek evet deme yani. Arkadaşlar bir tek evet diyoruz ben.
Sen o zaman benim istediklerimi yapacaksın.
Hayır öyle bir şey değil. Hadi, hadi bir soru sor.
O zaman arkadaşlar o zaman bir şey diyeceğim. Ben arkadaşlara bir şey diyeceğim. Arkadaşlar size bir sorum olacak. Evet demek zorundasın. Yani veyahut da işte yapmak zorundasınız.
Abone olun.
Abone olmanız gerekiyor arkadaşlar.
Like atmak.
Abone olup like atın ve zil tuşunu açarsınız. Her şey evet demekte ama zorunlu değilsiniz. Benim takipçilerim istedikleri gibi yapabilir. Zorunlu değil.
Aslında onlar takipçileri değil. Onlar aslında onlar şey söylüyor sana abone olun ama TikTok'ta takipçi sayılıyor ama YouTube'da da YouTube takip et.
Ama onlar benim takipçilerim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olun, like atın.
Arkadaşlar 17 abone ya. Kıyamam kıza ya.
Arkadaşlar Ayşegül sil bakayım şimdi.
Ah be arkadaş.
Kanalımıza giriyoruz şu an. Dönüyor internet.
Zeynep düzgün tut. Evet. Zeynep adını göstereceğim. Evet adı arkadaşlar Rosem alttan Rose işte alttan eksi çiz yapacaksınız.
Rose.
Bir de 344 yazacaksınız kanalıma.
340. Kanalıma abone olun.
Ama beni geçirmeyin arkadaşlar. Şu an biz Zeynep'le bir yarışmadayız. Bir challenge yaptık. En önde kim durursa bir hafta boyunca o kazanır.
Öyle bir challenge yapacağım.
Evet arkadaşlar, benim burada bir sürü video
Ama Zeynep'in beni geçmemesi gerekiyor.
Geçmem lazım.
Onun hedefi 20 abone yapmanız gerekiyor.
Benim adım. Ben doğum günüm yaklaşıyor. Ayşegül çok doğru diyor.
34 abone yaparız be.
Arkadaşlar en çok 8 şey olan bu video. Yani
58 bir de şey 27 şey vardı bir de. Anne ay evde canım sıkılıyor benim de.
Video durdursana.
Neden? Arkadaşlar Zeynep video durdur diyor.
Arkadaşlar 2 dakika dur, aşkına bir şey söyleyeyim.
Arkadaşlar ben bu gerizekalının yapacağı belli olmaz. Ben durdur. Arkadaşlar Zeynep diyor hocam yaşamcısı için.
Hayır öyle bir şey değil demiyorum.
Dedin.
Demedim.
Yalan. Arkadaşlar bana inanıyorsanız abone olun. Aa ayağım sıkıştı. Kaldım.
Her şeyde abone olun, abone olun. He. Zaten abone daha çok. Dur bakayım ne yapıyorsun?
Kıskanma teyze.
5 yaşında mısın? Allah tövbe. Evet sus bak. Hep
Senin bir şey derdim de dua et küfür ol.
Aa bir Türkçe. Lan aman.
Zeynep. Dua bir şey diyeceğim. Dua et ki sana şimdi bir küfür ederdim.
Bak burada ben atlıyorum. Sana Ayşegül geliyor.
Arkadaşlar o çok kötü bir şey.
Ben burada atladım.
Zeynep'in poposu küçük ya.
Dırıt. Bak başka. Burada da Ayşegül var.
Hayır arkadaşlar beni gösterme.
Onu.
Orada rezil çıkmışım. Rezil çıkmışım orada. Olmaz. Kaçtım. Zeynep istersen şöyle bir köyü gezdirelim. Köy turu yapalım.
Gel gel. Arkadaşlar bizim burada anılık videomuz var. 17 Haziran'dan kalan. Karne gününden sonra. Bakın. Evet. Altta
Ben de bu eski yaramda yana da yana. Daha tutunacak ayakkabımın benim altının. Altını dedim.
Bahçeliyim çek. Açık gel bir arkadaşları göstersene. Bahçeliyim çek yazmışım.
Kim?
Ben. Bahçeliyim çek.
Arkadaşlar ben bize yine bir şey diyeceğim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar dedim.
Ayşegül bana orospu.
Hayır hayır. Arkadaşlar ya geri zekalı.
Bahçeliyim
Zeynep sen daha bahçeli yazarsın.
Ayşegül, Ayşegül. Bak sana ne yapıyor?
Pisi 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 debe debe de pisi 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 debe debe.
Arkadaşlar bakalım. <laughs> Ne yapıyorsun
Seni öldürürüm. Arkadaşlar bana el hareketi çekiyor. Zeynep YouTube bu videoyu görüyorsa onu engellesin kanalı.
Öyle.
<laughs> Şaka yaptım be. Gelin köyü gezdirelim arkadaşlar. Oh! Ya bu onun ne nasıl yiyor ya.
Annem arıyor arkadaşlar. Alo efendim anne.
Ne ne?
Bahaldan çekmek alsana. Anne, efendim anne, anne, efendim anne. Gelirken üç ekmek al diyecektim de.
Şöyle.
Anne düşüyordum.
Ne?
Ya ben köyü gezdireceğim ya takipçilerime.
Gezdirmeyeceğim. Ne yapacağım şimdi köyü? Köy ne alaka?
Yani böyle bir yürüyelim, hep burada kalacak halimiz yok.
Yap yürürüz.
Zeynep sen video çekmiyorsun.
Ben şimdi böyle.
Arkadaşlar ben sonra videosu çekeceğim. Akşama devam edeceğim. Arkadaşlar o yüzden videoyu